2, 3, 4.
Abla ben çıkıyorum, bir şey diyor musun?
Han, Gülben'i merak ediyorum ben. Bir arasak mı acaba?
Aramayalım şimdi. Daha uyanmamışlardır. Hem bırakalım biraz alışsın değil mi?
Sen kahvaltı etmeyecek misin? Bak yumurta falan yapıyorum.
Çok iş var. Esat da yok.
İyi tamam sen git.
Abla, merak etme o iyi olacak.
Söylemesi kolay tabii.
Yapma şöyle. Sevmediği biriyle evlenmedi ki Gülben. Çocukluk aşkıyla evlendi.
O senin anlayabileceğin bir şey değil Han. Tamam uzatma sen git işine hadi.
İstersen kalayım biraz seninle. Gülben de yok, saymana yardım ederim.
İstemem yaparım ben.
Abla abla hadi en son üçte kaldın. Devam et. Yoksa baba aç kalacak. Abla sen sakın evlenme. Bak seni de kapının önüne koyarlar. Defol çıktı bu derler. Sakatız biz abla. Kafadan sakat. Aa, Naci'nin yüzüğü mü o bakayım? Yazık. Esat benimkini geri istemedi bak. Uğursuzdur sende kalsın dedi. Ay eyvahlar olsun. Ay tekmeliyor. Of. Ay çok yazık. Babası onu sevmeyecek. Çünkü o da bizim gibi kontak. İnşallah kız olmaz abla. Bizim ailenin kadınları malum. Tamam hadi abla devam et. Üçte kaldın hadi.
Duymuyorum. Duymuyorum git. Git duymuyorum. Kaçta kaldım ben? 2 miydi? 3 müydü? Allah'ım ne yapacağım ben ya? Arayıp soramıyorum da iyi mi acaba? Ne yapacağım ben onsuz?
Neden hep güçlü görünmek zorunda hissediyorsun kendini? Hı? Niye ödün kopuyor birine ihtiyaç duyacağım diye?
Gel.
Ne? Aa, anlamadım Safiye. Gelirim Safiye. Sonunda çağırabildin.